Yaşayacak. Bugün paketler atacağız Çok mararlıdır Şimdi Birinci paketimizi götürüyor. Bir manatla

Çok da <laughs> ol, çok pis Çok bir şey çarptın. Sana razı İndi <laughs> <laughs> Üstüne yazılı ama sinamarol okunur. از نمانان در این آقاست داریم و از فیلم گره کمان داشت چاک شیده مانده اوووو باید iki 2'den hadi diyesen. Aha! Bunu göstermeliyiz. Aaa! Bunun arkasında ne var? Bunun arkasında renkler var. Mavi, Yaşı, Böyle bir şey. Şimdi bakalım bunun içinden nasıl renk çıkarır. Mavi çıktı. Ay yok bu en akıllı gibi. Kim lan gelsin? Bir de yada skorç. Ya bu de yada skorç. Bir de yada skorç. Bakayım çıkarttıklarımız. El skorç bitmiştir. <laughs> İçinde benim düzelttiğim bir kalem kaldı. Wow. Bunu benim kendimden düzelttim. İç <laughs> içine ama bir şeyler İki tane bir şey kaldı. Bir <laughs> Ben Bunu da ben düzeltmişim. Çıkışı denir. Esneden yazar. En güzelim. Benim annem verdi, benim, aboneim. benim aboneim. Hoş en güzel paket geldi. Ve Kaçmak diyorum Kaçma, değil, birinin lazım değil. Şey en hoşuna hoşuna çıkacak, çıkacak. Bu paketlerin hamısını özüm düzeltmişim. Paketleri düzeltmek çok maraklıdır. Siz de özünüz için paket düzeltebilirsiniz. Salam alaikum. <laughs> Videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağ olun.